Ve mutlaka birileri küser yani. Kesin.
Yo, Meltem varken öyle bir şansımız yok çünkü Meltem neredeyse ilkokul öğretmenine kadar davet etti.
Ah! Ay iyi ki hatırlattın Haluk. Ayşegül öğretmenim. Yaz. Ya o geldiğinde ziyarete sen hani şey yapmıştın ya, o zaman düğün ne zaman demişti, ben de haber veririm öğretmenim demiştim. Çok ayıp olur yaz.
Çekip durma lan.
Evet Tuna, gizli gizli çekim mi yapıyorsun?
Gizli mi Gül? Yani babayı göstere göstere çekiyorum ya. Ya paylaşacağım sonra. Ya şimdi paylaşmıyorum sonra.
Çekme dedik oğlum.
Efendim anne.
Kız Emine, niye telefon açmıyorsun hemen sen bakayım?
Ya anne çok yoğunuz, liste yapıyoruz. Niye aradınız siz?
Ha şey için aradım. Ee, listede bizim adımız var mı?
Var var, merak etmeyin Meltem Hanım ekledi sizi.
Kız çok seviyorum ben bu Meltem'i ha.
Bak anne, liste kabarık ama yine de ekledi. Merak etmeyin.
Sağ olasın canım, selam söyle.
Tamam tamam hadi görüşürüz, kapıyorum artık hadi.
Ne olmuş?
Varmışız listede.
Oh, şükürler olsun. Vallahi bu zor günleri birbirimize destek olarak atlattık Kadriye anne.
E, herhalde yani.
Emre bana e, Tuna artı yirmi yaz abiciğim.
Pardon?
yirmi mi? Ne yaptı Tuna abi?
Ay ne diyorsun sen Tuna? Sen, ben, çocuklar. Dört kişiyiz biz.
İyice kafayı yedin ha.
Nereden çıktı şimdi Tunacığım yirmi kişi?
Şimdi ajanstan arkadaşlar var ya, bir de sosyal medyadan arkadaşlar var. Yani hepsi beraber yirmi, ya kırk beşte de ben zar zor yirmiye indirdim yani öyle düşünün. Ne bakıyorsun abi? Yani ben de Emre'nin babası sayılırım. Yani ben de düğün sahibi sayılırım. Yani acayip bir şey yok ki bunda. Ayrıca ben kaç gündür bununla yatıyorum, bununla kalkıyorum. Devamlı bunu paylaşıyorum. Yani bunun heyecanını yaşıyorum abicim. Sosyal medyada bir sürü yarışma yaptım. Yarışmayı kazananları da düğüne çağıracağıma söz verdim.
Neyse. Tabii ki yazma Emre'ciğim, yazma, yazma.
Aa!
Evet. yirmi kişi olur mu Tuna?
Ne diyeceğim ben Gönül? Olur mu öyle şey ya? Manevi oğlumun düğünü var dedim ben.
İptal oldu de, iptal oldu de.
İptal oldu dedim ya. Bu insan oğlunun ya böyle bir şey. Ya saçmalama günlerden iptal oluyor ya.
Evet, olmaz öyle şey.
Ay Gönülcüm yani olmaz. Sen yaz Emre'cim şimdi yani söylemiş bir kere Tuna abin. Ayıp olur öyle zor durumda bırakmayalım.
Meltemciğim çok mahcup oldum yani.
Tuna abinin sosyal medyadan arkadaşları düğünüme gelecek deseler hayatta inanmazdım.
Aa, Eren, aferin. İşte geldiği zaman baba yarısı. Yani ben senin baba yarınım ama istediğim kadar insanı düğüne çağıramayacağım. Tamam, tamam.
Yok Tuna abi ben öyle demek istemedim yani.
Bayağı öyle dedin yani. Kırıldım ama. İşte ben yani T T yapacaktım. Yani T T olacaktı kesin yani biliyorum ben. Ama kırıldım yani. Dokundu bana bu yaptığın. Söyleyeyim yani.
Biraz sonra ben senin beyin zarına dokunacağım.
Ben şimdi ne yazayım?
Yaz.
Efendim kırmızı başlıklı kız.
Haluk Bey, Tuna Bey'in paylaşımını da gördüm. Ee, Emre'nin düğün için davet listesi hazırlıyormuşsunuz.
Ee?
Ay hatırlatmak istedim şimdi düğüne kesin Nebahat teyzem de gelir, Tolga'nın annesi. Biliyorsanız artık biz nereye, o oraya.
Anladım.
Ha benim mamayı da söyle. Benim mamayı da söyle Fräulein.
Bir de şey Haluk Bey, Element'in maması da var.
Ha mama.
Elementin maması ne ya?
Evet o da demiş ki ben de geleceğim demiş Meltem'in oğlunun düğününe demiş. Hatta bana tarih söylesinler uçak biletimi ona göre alacağım demiş.
Ya ya ya.
Tamam. Meltem arar. Var mı başka bir şey?
Yok Haluk Bey, iyi akşamlar.
Sana da.
Ne oldu Haluk?
Tuna'nın paylaşımı yüzünden davetli listesi yaptığımızı herkes öğrenmiş. Ya. Tolga'nın annesi de geliyor. Ha bu arada Element'in annesi de geliyor. Bir ara sor bakalım hani tek mi geliyor? Hani başka biriyle geliyor mu?
E, eşi gelebilir tabii. Ben ararım oldu. Belki onlar vakitli uçak bileti şey yapmak ister.
Anneciğim.